Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekraren sizlerleyim. Geçelim analiz videomuza. Yağmur Tanrisevsin ve Gökhan Alkan ikilisinin hayatında neler oluyor arkadaşlar? Gökhan Alkan'ın eski sevgilisi Nesrin Cavadzade ile ayrıldıkları artık gündem oldu. Ve Gökhan Alkan ispat etti ki artık biz ayrılık diye bir notlar bıraktı arkadaşlar. Ve artık ben Yağmur Tanrisevsin ile hayatımı devam ettirmek istiyorum diyerek Instagram hesabında not bıraktı. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.